Sultanül Azam ve Melikül Muazzam, ümmetlerin metbu, Arap Acem ve Rum reislerin efendisi, emniyet ve selametin yayıcısı, adalet ve ihsanın koruyucusu, Es Sultan, İbni Sultan, Süleyman Han Hazretleri. Allah mülkünü, zamanın ve devramını nihayetine kadar devamlı kılsın. Amin ve Rabbel Alemin.
Hoş geldin kardeşim İbrahim.
Hoş bulduk hünkârım.
İskender Çelebi nasıl?
Onu vazifesinden azlettim hünkârım.
Neden?
Ordunun sevki sırasında verdiğim emirler yerine kendi başına buyruk davrandı. Askerimiz verdiği her karardan zarar gördü.
Bana niçin söylenmedi?
Kendisini uyarmama rağmen ikilik çıkartmaya devam etti. Dönüş yolunda da hazine malına baskın verildi. Baskın emrini veren de İskender Çelebi'ydi. Onun türlü oyunlarını def etmeye çalışırken size haber vermek aklıma gelmedi hünkârım. Şu anda Bağdat'ta zindanda tutuluyor. Benim sözüm mü yoksa emri ferman buyurun. Zindandan çıkartıp huzurunuza getirsinler.
Ettiğin her kelamın nazarımızda karşılığı vardır İbrahim. Gelsin.
Paşam, Allah seferinizi mübarek eylesin.
Amin.
Kemankeş Paşa, emaneti teslim edin.
Hünkârımız teveccüh buyurup sadaret mührünü bana teslim etmişti. İnşallah hakkını vermişizdir.
Çıkabilirsin paşa.
Hünkârım, affınızı sığınarak ben mührü Ayaz Paşa'ya teslim etmiştim.
Ben de siyasetime münasip olanı yaptım. Başka bir mevzuda senin fikrini almak isterim.
Buyurun hünkârım.
Fransızlarla kurduğumuz dostluk, Şarlken ve Papa Clemens'i eskisinden daha fazla rahatsız etmekte. Niyetleri ittifakı tekrar tesis etmek. Hayrettin Reis'e oyun kurup bir Fransız gemisine hücum ettirdiler.
François bunun bir tertip olduğunu anlayacaktır. Anlamasa bile korkusundan sesini çıkartamaz. Ama yine de hünkârım, tedbir almakta fayda var.
Âlâ. Hem Akdeniz'de hem de Adriyatik'te Şarlken ve Papa'nın kuvvetini kırma niyetindeyim. Bu sebepten Kemankeş Paşa'yı vazifesinden azledip Hayrettin Reis'i Kaputanı Derya makamına getireceğim.
Af buyurun hünkârım. Kemankeş Paşa hem denizleri iyi bilir hem de bizim siyasetimizi. Hayrettin Reis ise başı bozuk bir adamdır.
Devletine, dinine ve dahi bana olan bağlılığı bizce sınanmıştır.
Bana fikrimi sordunuz. Söyledim hünkârım. Bana göre Hayrettin Reis kaptanı deryalık makamına münasip değildir.
Hayrettin Reis'in gazalarını bilmez misin? Kafirlere denizleri mezar, kalelerini un ufak yaptığını işitmedin mi İbrahim? Tunus'un, Cezayir'in sultanı iken sultanlığı bırakıp devletimize beylerbeyi olmayı kabul ettiğini duymadın mı? Yaptığı gazalardan aldıklarını devlete, dini İslam'a hibe ettiğini bilmez misin?
Hepsini işittim, gördüm, bildim hünkârım.
Ee, sana bunlar niçin yetmez de Kemankeş Paşa'nın tarafında saf tutarsın?
Ben şahsi bir tarafgirlik yapmıyorum. Konuşan tecrübemdir hünkârım. Hayreddin Reis korsanlıktan gelme. Nizam ve devlet adamlığından bir haberdir. Nizamlı bir Levent ordusunu komuta edemez. Leventler bile onu kabul etmez sultanım.
Kemankeş Paşa'nın benim deniz siyasetimde artık yeri yoktur. Şarlken Amiral Dorya'yı satın aldı. Kemankeş'in devlet adamlığı Dorya'ya artık galip gelmez. Gelemez.
Ben size haklılığımı göstereceğim hünkârım. Bana müsaade edin.